Ege, Ege çabuk, Ege çekil oradan, Ege çekil oradan. Orada bir uzaylı var anneciğim. Çekil oradan, sen görmüyor musun? Uzaylıya dokunuyorsun şu an Ege. Ege çabuk şeye çık, merdivene çık, çabuk yatağına çık, yatağına çık, seni yakalamasın.
Oturdun anne.
Çabuk. Çabuk geliyor. Geliyor Ege, kaç. Ege kaç oradan.
Basıldı.
Arkadaşlar bir uzaylı var Ege'nin yatağının çok yakınında.
Başladı.
Egeciğim ne yapacağız? Oradan çekilmelisin. Çabuk çabuk çekil. Kaydıraktan kay ve dokunmadan ona çabuk. Kaydıraktan kay, hemen bu tarafa gel. Ege çabuk. Ege bizi duymamalı. Ege duymamalı bizi, çabuk ol. Kaç oradan, bak bir sana bakıyor bir bana bakıyor, görüyor musun? Hii, çabuk anneciğim kaç. Kaç, geri gidiyor şu an. Çabuk kaç kaç. Hemen kay, hemen kay oradan. Kay, yanıma koş çabuk. Kaç.
Geçemedim.
Egeciğim kaydırağında bir uzaylı var.
Aşağı kapatan geçemedim.
Egeciğim kaydırağında bir uzaylı var.
Aşağı kapatan geçemedim.
Kaydırağında bir uzaylı var. Arkadaşlar burada ne oluyor? Ege, Ege çekil oradan. Aa, Egeciğim kaydırağının üstünde nasıl kayıyor bakar mısın? <laughs> Çok komik. Ege kaydırağının üzerinde dans ediyor uzaylı şu an. Ege çekil.
Hayır anne, uzağa vuruyorum.
Dans etmeyi çok seviyor bu sanırım. Yaptığı hareket de hep aynı. <laughs> Komik biraz. <laughs> Yeşil sürüngen ne haber? Egeciğim. Egeciğim uzak dur oradan.
Anne, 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 aşağı ateşle yaptım anne, bas.
Uzak dur. Uzak durmalısın oradan. Sakın oraya gitme. Sessiz ol. Sessiz ol. Ben onu çek. Arkadaşlar uzaylı çok büyüdü şu an ama arkadaş canlısı görünüyor. Aha, şimdi Ege'ye doğru küçülüyor bakın. Ege, Ege dans etmek istiyor sanırım o seninle. Dans et anneciğim, bakalım ne yapacak. Biraz daha yakınına git. Dans et, dans et. Onunla birlikte dans et. Dans etmek istiyor sanırım ya. Bu uzaylı ciciymiş.
Öldüm anne.
Hadi git, hadi git.
Aşağı buradan basamadım.
Ne oldu? Çabuk ayaklarını ezecek seni şimdi. Dans et sadece onunla. Ellerini uzat ona şimdi. Ellerini uzat, ellerini uzat.
Anne.
Ellerini uzat. Hayır, sakın vurmaya çalışma. Bak vurmaya çalışırsan o da sana vurur. Çabuk. Sadece dans edin. Dans et, dans etmek istiyor. Bak sürekli dans ediyor. Sen de dans et, dans et onunla, dans et. Af, sana doğru yaklaşıyor. Kaydırağına binmek üzere. Kaydırağına binecek.
Anne.
İnanamıyorum, çok büyüdü bu. Bakar mısınız şuna?
Bakabilir miyim anne?
Bizim minik uzaylımız hala dans etmekte. Biraz yine büyümüş gibi görünüyor. Hala dans, hala dans.
Bana geliyor. Kaç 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 kaç. Ege uyuyor arkadaşlar ve uzaylı tekrar gelmiş. Ege'nin yatağının üstünde dans ediyor hala. Ne yapacağım ben? İnanılmaz. Ege'yi nasıl alacağım oradan? Ege kalk anneciğim. Bebeğim kalk, buraya gel. İnanamıyorum. Hala dans ediyor. Uf, çok da büyüdü bu. Yanına ulaşmak imkansız şimdi. Aa, çok korkuyorum. Biri bana yardım etsin. Hemen ben babamızı çağırayım. Aa, Ege. Ege kalk oğlum. Ege. Ay, inanmıyorum üzerinde.